Onu savunuyorsun ama bu sefer yapamazsın. Korkunç bir suç işledi. Şans eseri kurtuldunuz. Eğer yetişemeseydik bir felaket olacaktı.
Hayır.
Benimle gel hala. Siz de lütfen odalarınıza dönün artık. Zaten çok geç oldu.
Hayır, hayır. Bak Rajeev.
Hayır Kuhu, hayır. Gidelim hala. Gel.
İşte buna gerçekten iyi bir gece derim.
Kuhu ne zaman böyle büyük bir hata yapsa, ben kendi geçmişime lanet ediyorum. Keşke Rajeev'i onunla hiç evlendirmemiş olsaydım. Bugün bu ev bu halde olmazdı.
Yapma baba. Lütfen bir kez olsun beni dinleyin.
Çekil, gözüm görmesin seni.
Senin bu kadar iyi bir oyuncu olduğunu bilmiyordum. Rolünü çok iyi oynadın. Tebrik ederim.
Tabii ki. Senin sayende oldu anne. Ve dayım sayesinde. Ama bu evdeki en büyük piyon hala yerinde duruyor. Görelim bakalım bu maçı alabilir mi? Bakalım bundan sonra Kuhu, Rajeev'le aralarındaki bağı sağlamlaştırmak için ne yapacak? Çok iyi oldu. Her şey çok hızlı gidiyor. Eğer böyle devam ederse çok yakında Riya bu evin büyük gelini olmayı başaracak. <laughs> Riya Rajeev Narayan Chandel.
Alo?
Alo anneciğim. Benim için bir şey yapar mısın rica etsem?
Söyle bana güzel kızım. Kuş bu senin aklından çok memnun. Ne istiyorsun söyle.
Acaba Rajeev'i benim odama gönderebilir misin?
Kapat, geliyor. Bu kız gerçekten çok akıllı. Aa, Rajeev.
Ne oldu?
Riya.
Riya'ya ne oldu?
Riya kayıp.
Ne? Kayıp mı?
Evet, ben aradım ama hiçbir yerde yok. Geliyor. Başlayabilirsin.
İşte geliyor.
Riya? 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 Neden ağlıyorsun?
Rajeev. Rajeev, ben çok korkuyorum. Lütfen, lütfen kurtar beni. Lütfen kurtar beni. Lütfen kurtar. Sanki Viraç geri dönecekmiş gibi.
Viraç mı? Hayır Riya, korkma. Böyle düşünmene gerek yok. Ben varım.
Sen eğer hala Rajeev'le aranızdaki sorunları çözmeyi başaramadıysan, o zaman belki de en iyisi bu evliliği bitirmek olur.
Bitirmek mi? Ne diyorsun sen hala?
Ağlama Riya. Burada her anlamda güvendesin. Burada başına bir şey gelmez. Bir şey olmasına izin vermem.
Hala çözemiyor musun? Benim halimi gördükten sonra bile çözemiyor musun? Beni bir türlü anlamadın. Eğer sen gerçekten Rajeev'in dürüstlüğüne inanıyorsan, neyi neden yaptığına, onun hangi adımı neden attığına gerçekten güvenebiliyorsan, şimdi neden ona inanmıyorsun? Madem öyle, o zaman bu evliliğin artık bir anlamı kalmamış demektir.
Evet.
Neden buna devam edip kendinizi yorup üzesiniz? Ayrılın gitsin.
Hala sen bunları Kuhun'a mı söylüyorsun? Bunu sen mi söylüyorsun hala?
Evet, ben söylüyorum.
Hala, bu doğru değil.
Sen sadece konuşuyorsun. Bu evliliğin yükünü taşıyamıyorsun. Bu ilişkinin geleceği ne olacak? Eğer gerçek fikrimi söylemem gerekirse sen benim Rajeev'ime layık değilsin. Ben hata yapmışım. Sen bunu yürütecek özelliklere sahipsin sandım. Ama sen bir türlü Rajeev'e ya da Rajeev'le aranızdaki bağa güvenmek istemedin, farkında mısın? Riya ile Rajeev'in üniversite günlerinden kalma dostluğu gerçekten senin evliliğinden daha önemli ve daha güçlüyse ikiniz için de en iyisi artık bu evlilikten vazgeçmek olur.
Ayrılsanız iyi edersiniz. Hem zaten bana kalırsa Riya Rajeev için daha uygun biri. Sen de Riya ile Rajiv'e engel olma kızım. Geçmişte. İkisi birlikte. Çok güzel.
Hala.
Allah. Allah doğruyu söyle. Allah yalvarırım bana bir akıl ver. Benim ne yapmam lazım söyle.
Sadece çok endişeliyim Rajeev. Kuhu o kadar değişti ki. Önceden benim için canını feda etmeye bile hazırdı. Ama şimdi seninle evlenmek üzere olduğumuzu öğrendikten sonra sanki bambaşka biri oldu.
Onun yarasını falan deşiyor muyum haberim yok. Farkında değilim. Ama haline bakılırsa sanki senin yaran deşilmiş gibi.
Haklısın. Kuhu çok değişti.
Artık sen de değişiyorsun Rajeev. Üniversite günlerindeki gibi oldun. Bana aşıksın.
Hala. İlaç.
Abla. Nasıl oldun?
Tanrı'nın yardımıyla kurtuldum. Ama Barun, Rajeev ve Kuhu'nun evliliği kötü durumda. Hiçbir şey yolunda gitmiyor ki. Riya ile Rajiv'in üniversite günlerinden kalma dostluğu gerçekten senin evliliğinden daha önemli ve daha güçlüyse ikiniz için de en iyisi artık bu evlilikten vazgeçmek olur. O kız geçmişi unuttu. Kalktı evimize geldi. Rajeev ve Kuhu'nun evliliği için tehlikeli olmaya başladı. Her an olabilir. Her şeyi yapmaya hazır. O çok kurnaz biri Barun. Çok sinsi bir kız.
Biz o sinsi kızı Rajiv'le evlendirecektik. O zamanlar Riya'yı kabul etmiştik. Bizim gelinimiz olacaktı. Ama sonra Riya senin gözünden düştü. Yıllar sonra onun yerini Kuhu aldı. Sonuç olarak Riya'nın yaptığı her şey, onun her kelimesi seni rahatsız ediyor. Onu sevmiyorsun. Gerçi Kuhu'nun neler yaptığını hepimiz ne yazık ki gördük.
Bu arada Riya zaten birkaç gün içinde gidecek.
Ama o anlayacaktır. Sen merak etme, ben bundan adım gibi eminim. Kendisi sana kötü gününde yardım etmişti. Ben onunla konuşacağım. Sana hak verecektir. Ben inanıyorum.
Geçmiş hiçbir zaman değiştirilemez. Evet haklısın. Beni buraya Kuhu getirdi. Yani kendim gelmedim.
O konuda yanılıyorsun amca. Riya buradan gitmeyecek, göreceksin. Onu buradan biz göndermeliyiz. Yengemle tehlikeli bir oyun oynuyor.
Sen de kör olmuşsun. Hala görmüyor musun? Rajeev abinin hayatı sıkışıp kaldı, ilerleyemiyorlar. Bir adamın evlilik hayatı böyle mi olur? Bunun için bir cevabım var. Sen de en iyisi gerçekleri gör. Neyse abla, ben gidiyorum. Kendine dikkat et.
Peki.
Riya yengem için bir tehditti. Şimdi bütün aile Riya'nın tarafında. Herkes yengeme karşı. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Kurduğum hayaller hiç gerçek olmadı. Biz evlenemedik. Yine de arkadaş olamaz mıyız? Devam edemez miyiz?
Yenge, bu fotoğraf senin bizim için ne ifade ettiğini hatırlatıyor. Bu aile için kim olduğunu. Sen bize bir lütufsun. Rajeev abimin umut ışığısın. Belki herkes bunu unuttu ama bu aile için değerini biliyoruz aslında. Halamın sözleri sana kötü mü geldi? Unut gitsin o sözleri. Sen bu fotoğrafa inan. Senin abime duyduğun sevgiyi kimse kimseye duymamıştır. O da bunun farkında.
Rajiv'i Riya'dan kurtarma savaşım gerekirse sonsuza dek sürecek. Ben taştan bir duvar olup Rajiv'le Riya arasında duracağım. Riya artık ne yaparsa yapsın, benimle Rajiv'imin arasına asla giremeyecek. Halam bugün bana kırılmıştı herhalde. Gidip onun gönlünü de alacağım. Ben kendi ellerimle Riya'yı bu eve getirdim. Yani bu benim hatam. Ve ben düzelteceğim.
Ben gidip halamla konuşayım.
Hayır. Ben ona ilacını götürecektim zaten. Gitmişken konuşurum. Her şey yoluna girecek. Şükürler olsun.
Buraya geldikten sonra çok doğru bir yere gelmişim gibi hissettim. Huzur buldum. Gerçi bu evde sadece birkaç günüm kaldı. Boşanmam kesinleşmedikçe kaderime üzülmekten başka çarem kalmadı. Ama burada kalıyorken korku içinde yaşayamam. Ve inanır mısın, Kuhu'nun bana karşı bir aç gibi davranmasından korkuyorum. Ben o zaman hayattayken ölürüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.